sekiz bin sekiz yüz elli dokuz Reşit Ömer Kükner, hepinize saygılar sunuyorum. Bunu kağıt ağırlığı olarak almıştım. Notlarım köşeli. Ama görünmesini istediğim için izninizle buraya koydum. Konuşma bitince bu çok değerli Galatasaray anısını sevgili başkanımıza armağan edeceğim. Bir kişiye daha armağan edeceğim. O da stadyum müdürümüz Ali Çelikkıran. Bunun kopyasının yaşanmasını engellediği için kahramanca ona bir kere daha buradan teşekkür ediyorum Ali Çelikkıran'a. Geçen sene yaşadığımız yirmi dördüncü şampiyonluk Galatasaray tarihinde bana göre yaşadığımız en zor ikinci şampiyonluktu. Birinci sıraya ben her zaman on altı dakika şampiyonluğunu koyarım. O inanılmaz bir şampiyonluktu. Ama bu senede, bu sezonda neredeyse imkansızı başardılar. Onun için Galatasaray Başkan Kulübü'dür. Sayın Dursun Özbek'e çok teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Erden Timur'a çok teşekkür ediyorum. Okan Buruk ve tüm teknik heyete teşekkür ediyorum. Futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Ayrıca da Galatasaray taraftarına da çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir iş başardı Galatasaray iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda. Yalnız Okan Hoca'dan bir ricam var. İki sezondur şampiyon oluyor ama Ali Sami Yen'de kupadan eleniyoruz. Kendi sahamızda Okan Hoca'ya çifte şampiyonluk yakışır, çifte kupa yakışır. Beşinci şampiyonluğun yanında Türkiye Kupası'nda dikkatli bir kelime seçmek istiyorum. İhmal etmemesini diliyorum. Kendisine bu yakışır. Çünkü çok büyük bir teknik direktör oldu. Daha da yolu açık. Okan Hoca'ya bir teşekkürüm daha var. Şampiyonluk gecesi küçük bir talihsizlik yaşadı. Ama kendisine yakışır bir şekilde öznesi belli olmamasına rağmen kamuoyundan özür diledi. Bu somut olarak bir tarafa yönelik bir özür değil. Okan Hoca'ya yakışmayan bir tavır olduğu için özür diledi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Galatasaray teknik direktörleri ahlaklı insanlardır, iyi insanlardır, çalışkan insanlardır. Okan Hoca farkını bir kez daha ortaya koydu.
Şampiyonlukta her zaman ön planda olan insanlar vardır. Bazen de gizli kahramanlar vardır. Burada isim vermem doğru olmaz ama Galatasaray'ın şampiyonluğundaki gizli kahramanlara çok teşekkür ediyorum. Onlar, hep söylüyorum, şampiyonluğun temelini yedi Nisan'da Urfa'da attılar. Gizli kahramanlara da teşekkür ediyorum. Galatasaray'a hizmet etmek için mutlaka Galatasaray'ın içinde olmak gerekmez. Başka makamlarda da Galatasaray'a katkıda bulunur insanlar. Bunun çok güzel örneğini yaşadık iki sezondur. Bir teşekkürüm de mağazacılığa, Hakan Sarıöz'e ve Genel Müdürü Uğur Yıldız'a çok teşekkür ediyorum. Gelecek seneki rakamları aşağı yukarı biliyorum. Ee, hayallerimizin ötesine geçirecekler bizi. Bir de e, gerilla pazarlamacılık örnekleri veriyorlar. O da çok hoşuma gidiyor. Seninle bir dakika ve Dursun Özbek sarı kırmızı poşularını hemen ertesi gün satışa sunmaları Galatasaray taraftarının, Galatasaray camiasının çok beklediği bir şeydi. O yüzden hem Sayın Sarıöz'e hem de Sayın Yıldız'a teşekkür ediyorum. Galatasaray kavram icat ettiren bir camiadır. Galatasaray'ın başarıları karşısında insanlar çaresizliklerini, ezikliklerini aşmak için kavramlar icat ederler. Şerefli ikincilik, gönüllerin şampiyonu, son olarak da gerçek şampiyon diye bir kavram icat ettirdik. Züğürt tesellilerine devam etsinler. Biz bunların aslını yaşıyoruz, aslını yaşatıyoruz. Florya'ya veda ederken oradaki iyilikleri taşıyalım Kemerburgaz'a. Oradaki güzellikleri taşıyalım Kemerburgaz'a. Orada Galatasaray'ın değerlerine önem veren unsurları taşıyalım. Kemerburgaz deyince burada Sayın Başkanımız da söyledi. Florya nedeniyle Kemerburgaz konusunda Mustafa Cengiz'e çok büyük bir borcumuz var.
İçimden geçen, oranın adı Metin Oktay olacak biliyorum ama en azından bir sahaya ömrünün son basın toplantısını Kemerburgaz'da yapan Mustafa Cengiz'e aşağı yukarı elli kiloydu. Belki hatırlarsınız, bir vefa gösterisinde bulunalım istiyorum. Burada sizlere değil ama Galatasaray taraftarına küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Galatasaray bir Sneijder Belhanda geçişi yaşadı. Sneijder Belhanda sancısı yaşadı. İkisi de çok büyük futbolcuydu. İkisinin de iki şampiyonluğu var. Onun için lütfen Sneijder Belhanda olayının tekrarını, Belhanda'ya karşı ilk rezistansı burada göstermemize gerek yok. Hem Belhanda hem Sneijder Galatasaray'ın değeridir. Ee, başkanımdan bir ricam olacak. Kişisel. yirmi dördüncü kupayı e, Urfa'ya götürmüştük. yirmi üçüncü kupayı pardon. Bu sene Urfa'da kalkan, kalkması gereken ama sahadan kaçıldığı için Urfa'da kalkmayan Süper Kupayı da Tülmen'e götüreceğiz. Başkanımı da özel olarak davet ediyorum. Eylül ayı sonunda eğer gelirse Galatasaraylıları çok memnun edecektir. Ben Urfa'da tarımla uğraşıyorum ama elma tarımı yapmıyorum. Bana bir şey demek isterseniz bana fıstıkçı deyin. Tarsus'ta da mandalina bahçem var. Mandalinacı deyin. İkisinden de gurur duyarım. Tarım çok kutsal bir iştir. Burada maddeler arasında yok ama şampiyonluk için on sekiz Temmuz'da yapılacak olan federasyon seçimleri çok önemli. Başkanımızın konuya gereken hassasiyeti göstereceğini düşünüyorum. Çünkü tanklarıyla toplarıyla üzerimize gelecekler. Bunun ilk aşaması da federasyon seçimleri. Orada Galatasaray'a zarar vermeyecek bir yaşan, seçim yaşanmasını diliyorum. Koç boynuzu çok önemlidir insanlık tarihinde. Hem pagan dönemde hem tek tanrılı dönemlerde çok önemlidir. İki fonksiyonu vardır koç boynuzunun. Bizim gibi camialar için bayram, karnaval, festival anonsu koç boynuzu üflenerek yapılırdı. Özellikle pagan dönemde. Bazıları için de kıyamet işaretidir. Kıyamet gününün çalgısıdır koç boynuzu. Biz Mayıslarda en güzel koç boynuzunu üflemeye devam edeceğiz. Geçmiş divan konuşmalarımdan birinde Galatasaray Başkanı neler yapmaz demiştim. Şimdi çok güncelleme geliyor biliyorsunuz her şeye. Buna da güncelleme geldi ama en önemli üç tanesini izninizle sıralamak istiyorum. Galatasaray Başkanı teknik direktörüne bilmem ne çocuğu demez. Galatasaray Başkanı Selefi için çok özür diliyorum, at yalanı seveyim inananı demez. Galatasaray Başkanı yüzde dört buçuk ile binde kırk beşi farklı şeyler zannedip kendisini uyaran, çok nazik bir şekilde uyaran muhabire hakaret ederek üste çıkmaya çalışmaz. Bir küçük anekdot daha anlatayım. İslamiyet döneminde çok zengin bir çoban varmış. Dedesinden kalma sürüleri olan bir çoban varmış. Ama kimse bunu adam yerine koymuyormuş. Kimse ciddiye almıyormuş. Kimse sözünün geçerliliğini tanımıyormuş. Bu da düşünmüş, ya bir tek koyunlar benimle ilgili, insanlar bana değer vermiyor. Ben bir şey yapmam lazım demiş, kendimi tanıtmam lazım demiş. Ve zemzem kuyusuna işemiş. Buna tarihte Bevvali Çehi Zemzem denir. Modern zamanlarda da var bu tür insanlar. Biz onların kim olduğunu biliyoruz. Zemzem kuyusunun da kim olduğunu biliyoruz. O nedenle Galatasaray kutsalına dokundurmayız. Son olarak şunu söyleyeyim. Florya'daki geçen sene şampiyonluk sonrası yaptığımız divan kurulunda beşinci dalgadan bahsetmiştim. İşte birinci Metin Oktay'dan günümüze gelen Icardi Okan Buruk dalgasına e, vurgu yapmıştım. Benim tahminlerimi aşan bir sosyolojik vakaya dönüştü. E, beşinci dalga gerçekten Galatasaray'ın tarihinde çok önemli bir yer elde edecek. Altıncısını, yedincisini görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum. Ama beşinci dalga ve beşinci şampiyonluk ve yirmi beşinci şampiyonluğu gelecek sezon yaşayacağız. Bundan çok eminim. Hepinize saygılar sunuyorum. Yaşasın Galatasaray.